Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Gerçekten sizi özlüyorum ve özleyeceğim ve hiç sizsiz düşünemiyorum. Ve sizin için gene bir fincan kahve içtik. Kendim bardağımla, kendim baş harfimle. Bilin ki o kadar kıymetlisiniz ki benim için. Kendim su, yani baş harfimi pardon, baş harfimle sizin için bu bardağımla çektim bu gece sizin için niyetlendik. Size uyanı alın, uymayanı evrenin. Artık diyebilin ki o kadar kıymetli olduğu için ben kendim ismimi yazdım bardakta. Ben sizin için yorumlayacağım Allah'ın izniyle. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Abone olmayı ve destek vermeyi unutmayınız arkadaşlar. Ee, ve gerçekten baylar, bayanlar kıymetinizi bilin. Ve e, jinikler, e, bir de zelamlar kıymetimi bilin ki destek verin, yardım edin. Sizden yardım, destek bekliyorum. Ve Allah'ın izniyle biraz şakacıyım, kusuruma bakmayın. Biraz sizin için kabağımı da kıskanmayın. Ben ne koysan önüme yesen kızıyorsunuz. Korkudan bir şey yemiyorum. İnan ki sizin için diyorum ki kızmasan. E boğazım yapışıyor. Ben bir şey önünden yesen bazılar diyor ki neden yemek koyuyorsun önüne? Ya bu kadar konuşuyorum, bir şey yesen kıskanıyorsan ben size bir şey demeyeyim. <laughs> Bak kabak yiyeceğim. Canınız inşallah istemez. <laughs> Çünkü ben ne koysan kızıyorsunuz. Kabak için kızmazsın. Çünkü kabak hoş bir şey değil. Ama ben seviyorum arkadaşlar. Sizin için yorumlayacağım. Allah'ın izniyle Ömre'ye gideceğim zaten. Biliyorsunuz. Burada kaldıkça size her gün çekip vereceğim. iki bin yirmi üç ve e, cumartesi ayın yirmi sekizi arkadaşlar sizin için diyeceksin çok konuştum. Kusura bakmayın. Çok güzel bir hayırlı kapınız var. İki pencereleriniz var. Beklenen bir haber geliyor. Biri kapıda sizi bekliyor. Biri size de eşlik edecek. Uzun boylu bir kişiyle siz bir yerden buluşmanız olacak. Göz aydınlığınız var. Beklenen bir haber zamanı gelmiş. Sanki bu ayda duyacaksın. Bir kişi sanki duygusal gözyaşı yaşayacak. O da mutlu bir haber duyacak. Canım bir akrap dışarıdan hanenizin içine girmek istiyor. Hanenize girmeye çalışıyor. Bir de çıkma sokağa kendini sak koymuşsun. İçin ferah berraktır yani.
Tavus kuşunuz burada duruyor. Bu tavus kuşu bir maddi durumdur. Elinize düşecek canım. Bir kişi de aktapot gibi yapışmış size. Sanki sizi bırakmıyor. K harfi olan bir isminden bak görüyorsunuz. Ee, sizi özlemiş isminden ya su isminden var ki. Bu kişi sırt çantası sırtından size doğru geliyor. Size doğru gelecek. Size haberler, müjdeler verecek Allah'ın izniyle. Sizi rahatlatacak bir şeydir. Kafan çok karışık, karışık duygular içindesiniz ve beklendiğin zaman da gelmiştir. Bir kişi şahmaran gibi sanki karşına çıkacak. Bu şahmaran artık ne olacak belli değil. Yani çok güçlü bir kişidir. Her şey olabilir bundan. Biraz kendini dikkat edin. Çünkü önünüzde durmuş bu. Büyük bir köprüden geçiyorsun. Bir kişi kanatlarını açmış. Size destek verecek arkadaşlar. TikTok için böyle hızlı söylüyorum. Bunu beklemek istiyorsan, görmek istiyorsan bu fincanı YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsin. Ya Falcı Anne karışık falları da takip edin. El atın, bana yardım edin. Arkadaşlar ben her gün bu kadar zahmet görüyorum sizin için. Siz de biraz size teşekkür eden biliyorum. Yorum yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz, destek veriyorsunuz. Hepinize Allah razı olsun. Allah tuttuğunuzu altın etsin. İnan ki orada da hepiniz için böyle dualar edecek. Size göndereceğim, YouTube'a vereceğim. İnşallah internet çeksin de. Otelde çekersem yaparım size. Gönderirim yani. Bir yerden bir kişiyi çok istiyor, çocuk istiyor, hala yoktur çocuğu demişler. Doktor demiş, bilmem yumurtaların bilmem nasıldır nedir bir sürü ardalar söylemiş. Böyle moralini baya bozmuş ama doğrudur, doktorlar doğru söylüyorlar. Ama Allah'ın izniyle bu kişiye zaten bebekleri oluyor. İki üç çocukları da olacak Rabbim izin verirsen. Hiçbir sorun yoktur. Sadece biraz e, vitamin alması gereken yumurtalar güçsüz kalmış. Onun için daha bebeği olmamış ve olacak Allah'ın izniyle, düşünmesin. Biraz vitaminsiz olduğu için öyle olur. Sık sık soğan yesin bu kimse. Soğan suyu zaten birebir de erkekler için de güç kazanıyor çok iyi, bayanlar için de size söyleyeyim doğrusu. Arkadaşlar ne yapayım gelinim? Allah razı olsun. Gelinim çok iyi bana bakıyor maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Kimsenin nazarı bize değmesin.
Ve şimdi sizin için devam ediyorum. Sıkıntılarım böyle düşmüş, senle bir kişi bir yola gideceksin. Bir de bir sanki bir yerden mal da elde ediyorsun. Sanki çalışmaya gidiyorsunuz. Aile içinde bir çalışmaya gideceksiniz. Bu çalışma, bu destek size çok iyi gelecek ve iyi olacak Allah'ın izniyle. Ruhani bir destek de alacaksın. Bu ruhani destekte dua alıyorsun. Güzel bir haberler alabilirsiniz ve alacaksınız. Bir erkek çok düşünceli, böyle çok böyle dize kadar bir bot giymiş. Sanki bu ya beton işiyle uğraşıyor ya da itifa ile ya da artık bir şeyle ya inşaatla uğraşan biridir. Çünkü çok çabalıyor, ne yatıyor, ne alıyor, ne kalıyor. Bir de birikimi de olmuyor gibi. Bir bayandır, adak söylemiş, yalnız yaşıyor, kendini çembere almış, kimse hayatından yok. Hayatını birleştirecek kimse yok. Çünkü biri kırmış, güvensizlik yaşamış. Bu kimse yani güven istiyor, güveni olacak Allah'ın izniyle. Ben bu bardak büyüktür, elime alamıyorum çünkü çok büyük. Arkadaşlar bu benim fincanım, baş harfim biliyorsunuz. Ben sizin için yorumluyorum ve yorumlayacağım. Ben görüyorum, belki siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum, içini sonuna kadar görüyorum. Onun için elime almana gerek yok. Bir erkektir, iki kadını seviyor, birisine arkanı döndürmüş, birisi bütün sevgini, bütün her şeyini vermiş. O teki de sanki böyle aklından çıkarmaya çalışmış, hiç de yok. Ona hiçtir. Yani vicdanı biraz eksik diyelim her şeyden rağmen, her şeye rağmen. Bir de biri kara kara düşünüyor, küstür. Sanki karalar bağlamış, üzüntülü, sıkıntılı. Ne zaman dönecek belli değil. Çünkü karar vermemiş, karar hala yok, kararsızdır. Bir erkek size adımlar atacak, size haberi verecek ya da size e, yani evlilik teklifi edebilecek. Sanki ayın on altı on yedisinden Allah'ın izniyle bu kişi size adım atacak. Bu kişi adım atan kişi size e, çok iyi gelecek. Esmer, uzun boylu biridir. İki parça para elinize düşecek sekiz vade ile. Bir kişi de sonsuza kadar sizi sevecek. Bir kişi biraz sanki sorunlarla boğuşuyor. Bir de bir maddi durumu gerçekleşmemiş. Bir de dilekler yalnız yaşıyor. Sanki böyle biraz çarpılmış çarpılmış gibi. Yani bir türlü ne evlenebiliyor ne sabit bir işe girebiliyor arkadaşlar. Onun için biraz sıkıntılı, sorunlu, biraz üzüntülü.
Haber gelecek size, haber yolda, haber alacaksın. Allah'ın izniyle bu haber sizi mutlu edecek. Üç vakitten yola çıkmış, yani yoldadır sanki diyelim size. Ayın başına kadar bu haberi alacaksın ama bu ay değil, gelecek ayın başına kadar bu haberi alıyorsun. Bir bayandır, adımlar atmak istiyor size, önü açıktır, adımlar atacak. Bir de elinden bir şey var, servis yapmak istiyor, servis yapacak. Bir erkek kendini sanki Hint kumaşı zannediyor ya da e, kral gibi zannediyor. Biraz kendi egosu yüksek ve kendini çok böyle ben neyim bilmem kimin olduğum neyim. Bizim hepimiz bir Adem'den olmuşuz. Yani bir havadan doğmuşuz. Onun için yani kimse kimseden üstün yok. Allah'tan başka üstün insanlar olamaz. Çünkü bu gerçekten üstünlük gerçek hoşuma gitmiyor, her zaman da söylüyorum. Üstünlük yoktur yani. Herkes sadece büyük kişiler insan saygıyla bakmalıdır ve saygı, sevgi yani birbirimize vermeliyiz. Bir erkek biraz yalnızlık çekiyor tek başına ama etrafı seven yok. Hepsi sevmiyorlar. Herkes sanki bir şikayetten bulunuyor. Halbuki çok iyi delikanlı, sadece biraz durumu kritik, biraz durumu yok gibi kimse sevmiyor. Bu zamandan malı olan sevilir. İster kötü olsun, ister iyi olsun. Zenginse tamamdır. Fakirsen ölmüştür. Ve sanki bir kişi sıkıntı durumdan ee, yedi vakitten dua ediyor. Bir duası gerçekleşecek. Allah izin verirse bu dua kabul olacak, gerçekleşecek. Allah izin verirse arkadaşlar. Bir kadındır, herkes üstüne gidiyor. Herkes bir sanki bir cimcik atıyor gibi. Yani herkes bir laf atıyor. Hak etmemiş sanki bir evde ama ev hepsi sanki ona düşman gibi düşman kesiyorlar. Canlarım kusura bakma, bir şeyler içtim, yani su içtim diyelim. Nar suyu biraz içtim. Kan şekerim düştüğü zaman böyle biraz yani şey ıssız oluyorum. Halsiz. Bir kadın oturmuş sanki artık diyor canımı tak etti. Ben her şeyi bitireceğim. Artık ben bunu beklemem, yapamam gibi. Bir de çok dengede de duruyor bir bayandır. Ama artık canını tak etmiş gerçekten.
Bir de sonunda oturmuşsun, sanki iş koltuğuna oturacaksın, rahatlama olacak sizde arkadaşlar. Birbirini iki seven var. Bu hava grubundan yani. Bir de e, çok böyle aşık iki kişi var. Bu aşk anlatılmaz gibi bir durumda. Sanki havalardan da uçuyor. İkisi birbirini seviyor sanki uzaktan ama uzaktan olsan yakından olsan birbirinizi seviyorsunuz. Birbirinden küssünüz ama barışacaksınız ve barışma oluyor. Bir erkek oturuyor, biraz yorgun, rahatsızdır. Hastadır, iyileşecek yani bu erkektir. Birisi birisini aldatmış, yani bir bayandır, sanki bir erkeği aldatmış gibi. Bu erkek ayrılmış da ama ayrıdır, boşanmış da hala kendine gelmemiş. Hala sanki sırtından bıçaklar saplanmış gibi kendini hissediyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Üç vade ile çok güzel mutlu haberler alabilirsiniz. Üç vadeniz var. Birkaç kişiyle bunu kutlama yaparsın. Hatalarının bedelini ödemişsin. Çok bedel ödemişsin. Çok sıkıntı yaşamışsın. Çok da sorunlu olmuşsun. Çok da ailede çekmişsin. Yani biliyorsun aile içinden sanki paralanmışsın biraz. Bir de önünden çok güzel bir yol var, yoluna devam edersiniz. Bir gelin buradadır. Bu gelin sanki e, değinmeyle A harfi, H harfi, E harfi olan bir erkeğin yani eşi olacak. Bu bir buçuk aydan fazla, bir buçuk ay biraz daha fazla bu düğün gerçekleşecek arkadaşlar, size söyleyeyim. Yani bir buçuktan daha fazla diyelim. Bir yere gidiyorsun, yolculuk yaparsınız. Boynuna sarılmışsın, senin de saçların sarı, onun da sarı, o çakma sarı, siz gerçek sarısınız. Bir erkek ona sarılmış, birlikte bir yolculuk yapacaklar. Bir de canım sanki böyle çok güzel bir elbise giymişsiniz ve bir yerden sanki birisini bekliyorsun. Sevdiğin kişi gelecek ve geliyor Allah izin verirse. Biri ne yapıyor? Önü sürekli şeyler çıkıyor, sorunlar çıkıyor. Bu sorunlar bir akrabadan dolayı olabilir. Sanki bırakmıyor işin yürüsün. Ve ne olsa sanki başkasının yanında sizi kötülüyor. Nasıl baş çıkacak bilmiyor nedense böyle sorunlar oluyor. Bir erkek sanki belalı oturmuş.
Böyle belalı oturmuş bu kişi, e, ailesi bir kişi yani hapiste ama kendisi belalı. Sanki bu bela bulaşan da bir çocuğu da var. İlla çok iyi yürekli ama bela önüne geliyor. Biri çok rahattır. Ekmek elde, su gölde gibi hiç onun umurunda değil. Sanki hiçbir şey kafana takmıyor gibi. Her şey nereden gelsen hiç önemli değil, yani sorun etmiyor kendine. Bir de arkadaşlar size ne söyleyeyim? Sanki biri saçları kızıldır. Sanki böyle bir aslanı kapmış, aslan bir erkektir. Bu aslanı kapmış, aslan keyiften uçuyor, gülüyor. Ama sonsuza kadar seviyor ve sevecek, saçları dalgalı biridir. Sanki birisinin elinden almış, vermeyi düşünmüyor. Bir de boynun kıldan ince, ne olursan olsun ben bu yola gideceğim biri. Diyor ölümüm olsun bu yola gideceğim. Yani zararlı olsun, kötü olsun, ne olsun ama olmamalı. Bir de hiç olmamalı diyelim. Bir de biri ev eşyası almış, sanki kapıda, kapıda sanki ev ailesi kabul etmiyor, diyor hatalısın, istemiyoruz, sen git. Yani bu kişi bir hata yapmış, daha af etme olması gerekiyor. Yani af edemiyorsun, gerçekten güzel bir şey değil. Af etme yani büyüklükten geliyor. Biri hata yaptı, herkes hata yapıyor demişler. Hayatta hata yapmayan hiç kimse yoktur doğrusu. İlla hata yapan olacak, mecbur hata oluyor. Üstünüzde bir bulutlar var. Bir kişi nişanlanıyor, nişanlanacak. Sanki altı ay sonra nişan oluyor, sevdiğin kişiye kavuşacaksın. Çok tatlı bir bayansın. İsminden Z ile H harfi olan bir kişidir ve evleniyor. Allah'ın izniyle nişanlanacak. Yıldızların düşmüş bir bayanın sanki çok üzgün. Sadece bir tane melül melül yanıyor, başka bir şey değil. Bir de çok böyle bir şey kazanıyorsun. Herkesten paylaşıyorsun canım. Bir de canım sanki böyle bir e, üstünüzden bir e, nasibet var. Sürekli bir sorunlar yaşıyorsunuz. Yani sürekli bir sanki büyüdür, bir şanssızlıktır diyelim. Nedir, sürekli başınıza bir şeyler geliyor. İstemeyerek de olsa sürekli bir sorun yaşıyorsun. O bite, bitemiyor yani sorunlar. İle biri bitiyor, biri başlıyor. Onun için ne yapacaksınız bilmiyorsunuz.
Çok güzel bir tarla var. Hepsi böyle güller, çiçekler. Güneşiniz çok parlak, hayırlı günleriniz olacak Allah'ın izniyle. Müjdeli ve sevinçli haberleriniz olacak. Arkadaşlar bir de sanki böyle biri size destek verecek. Çok da size iyi gelecek. Hediye geliyor size. Biri de hiç size güvenmiyor. İstersen gökten in. Güvensizlik var bundan. Bir de bir erkek orta yaşlı o kadar büyüler verilmiş, sanki kafası durmuş gibi. Yani sevdiğin kişiyi unutmuş, aklından çıkarmış gibi. Arkadaşlar tabağınıza bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar görüyorsun, hepiniz iniştesiniz, çıkacaksın, rahatlama olacak, bu sıkıntılardan kurtulacaksın. Çok güzel müjdeler var önünden, güzel bir gelecek, güzel bir hayat, güzel bir müjde, güzel bir şansınız olacak Allah'ın izniyle. Çok güzel şanslar olur, güzel bir gelecek de önünüzdedir ve olacak Rabbim izin verirse. Bir yerden birisinin gözü sizin üstünüzdedir. Sanki böyle nereye gidersen sizi takip ediyor ve sizi takip edecek gibi bir durum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, bitiremiyorsun bu sıkıntı içinde. Bir sürü kalabalıklar ve bu kalabalıkla birlikte sanki böyle bir düğüne gideceksiniz. Bir yüksek bir yerden bir masada oturmuşsunuz. Bu masada bir iş yaparsın, bir iş yapıyorsunuz. Sanki bu iş size iyi gelecek, çok güzel haberler olacak. Çok güzel bir gelecek önünüzdedir. Ve görüyorsun sıkıntıların böyle çamur gibi döküyorsunuz arkadaşlar. Beklenen haber geliyor. Diyorsun seviyor, sevmiyor, bakalım seviyor. Ve beni istiyor, istemiyor, sizi istiyor. Ama bir sorunu var. Bu sorunlar çözülmeden çünkü adımlar kolay değil. Şimdi bir evlilik, insan her şey lazım oluyor. Bir maddi durumdan dolayı biraz takılı kalmış bir kişi. Gözyaşınız çamur gibi döküyorsun. O kadar ağlıyorsun ki bir kişiye yetişemiyorsun. Ulaşamıyorsun. Telefon kapalı ama bu kişi çünkü yurt dışına gitmiş, bir de sanki böyle ne telefon var ne de ulaşacak bir kişi var. Onun için sevdiğin kişi de çok bekliyor, çok üzülüyor arkadaşlar. Bu gece de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun size.
Size bir tezbih falı da bakacağım, inşallah iyi gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Kötü de gelsin arkadaşlar. Demek ki yani bu geneldir, onun için olabilir. Çünkü herkes olmaz, herkes iyi olmaz, herkes şanslı olmaz. Herkesin dileği olmaz. Bazılarının olur, bazılarının olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Her dilekleriniz olursa Allah gelecek. Olmazsa Muhammed gelecek. Ve kulağınız üstünden olsun. Geneldir bu arkadaşlar. Ve gerçekten gelmesen de kendinize saymayın. Ama niyetlerinizi tutuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma'ya sedara beytullah'a hizdu hasen çukhazaya. Dire falamı belki ya ilahi ya Rabbi, benim falım değil, benim elimde değil. Fatma annemizin elidir. İyi gelirsen Allah gelecek. Muhammed gelirsen olmayacak bir şeydir. Erteleniyor. Ve size saymayın ha, böyle üzülmeyin. Allah, Muhammed, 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 Allah, Muhammed arkadaşlar. Şansınız açılsın, dileklerin gerçek olsun. Ne istiyorsan Rabbim size versin. Bu geneldir. Herkese olacak bir şey değil arkadaşlar. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim ve yar ve yardımcı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah razı olsun. Takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için, izlediğiniz için hepinizi seviyorum arkadaşlar. O bir kanalıma da destek verin. Sizden bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bütün dünya selam olsun. Hepinizi candan, gönülden seviyorum. Ve şükran duyuyorum.